Gözleri vardı, yağmura benzerdi. Ağladığı zamanlarda. Bir tek ıslanmam dediğim yerdi orası. Dayanamıyordum bir türlü, içimde tuhaf bir histi. Gözleri vardı, geceye benzerdi. Her baktığımda biraz daha koyu, biraz daha karanlık ve sır dolu. Gizemini çözmeye çalıştım bir hayat boyu. Gözleri vardı, güneşe benzerdi. Sıcacık bir bakışı ile içimdeki buzları eritirdi. İçim içime sığmaz olur taşardı. Gözleri vardı, gökyüzü gibiydi. Özgür olmak istediğim zaman uçmak istediğim tek yerdi. Kuş diye yüreğim hep orayı severdi. Gözleri vardı başlı başına sonbahar. Sert esse gözlerinde rüzgar. Kalbim yere düşen bir sarı yapraktı. Eylül'dü ya hep aylardan normaldi. Gözleri vardı, cennetten bir köşeydi. Bahsetmedim ondan size hiç. Kendime sakladığım bir yerdi. Gözlerine hapsolmak için de işlediğim suçlar. Kaçışlarım, kayboluşlarım hep onun içindi. Hep gözlerinde kalmak içindi. Gözleri vardı kahvenin en güzel tonu. Ben onunla yaşadım o en güzel sonu. Ben onunla yaşadım o en güzel sonu. Şiir Rukiye Kardelen. Yorum Nursevil Aydoğmuş.